Burcu'cum ne haber? İyi Rafet abi. Konuşabildin mi Halil Yok. bekliyoruz. Bu şikayetçi değilim. Keyfim yerinde yani. Ne güzel değil mi? Seninle kurumsal bir çatı altında da birlikteyiz. Aynen. Ben böyle işim olmadığı zamanlar gelirim buraya ya. Dertleşiriz seninle. Ya çok iyi olur da işte şoförler üst kata çıkamıyorlar pek. Üşeniyordur onlar. Üşeniyordur. Ben üşenmem ben. Çıkarım rahat ol sen merak etme. Peki. Ee nasılsın? İyi misin? İyiyim. iyi, iyi olmayayım ki? Yani işte nişan attın ayrılık falan zor süreçler ya o yüzden. Onu diyorsun. Yo gayet iyiyim. Neden? Anlamadım. Yani işte dedim ya zor süreçler diye tabii. Yani hayatına Yeni biri geliyorsa bilemem de. Yani... Rafet Bey, Handan'ın bekliyor. Sen bu kahvehanenin sahibi değil miydin? Ne oldu orası? Kapandı mı? Yok yok, yani orayı zaten babamla birlikte işlettiğimiz için işte Necat Bey de bu işi teklif edince. Anladım tamam. İsmin neydi? Rafet. Rafet. Benim uyulmasını istediğim bazı kurallarım var. Bir. Şirket dışındayken yanımdan ayrılmayacaksın. İki. Eğer yanımda değilsen çağırdığımda beş dakika içinde yanıma geleceksin. Yani ya beş dakikadan daha uzaksa? Mümkün olan en kısa zamanda işte. Sözümü de kesme. Üç. Arabada her ne konuşulursa konuşulsun, duymayacaksın, bilmeyeceksin. Dört la, la kayıklığı sevmem. Canan sözleşmeni hazırlıyor. Bu anlattıklarımı orada okuyacaksın zaten, imzalarsın. Ha bir de benim için şirketin ve benim imajım çok önemlidir. O yüzden bugün üstüne iki takım elbise alırsın. Canan sana yardımcı olur, bir asistan ayarlar yanına. Şimdi ben bir toplantı için çıkıyorum, sen de o arada işlerini hallet. Hayırlı olsun. Hayda. Ne haber Burcu? Nasıl geçti? Aman beni nasıl geçsin? Şunu yap, bunu yapma. Bir sürü laf işte. Bir de bana takım alacaklarmış. Bunu beğenmediler herhalde. Asistanlardan biriyle git dedi. Seni çıkarayım mı kız mesaiye kadar yırtarsın ha? Ay benim çok işim var ya. Şunları... Rafet Bey. Benimle geliyorsun. Burcun İyi. Ya bu yemek için bize fiş verdiler de onlarla sana cheesecake aldım. Ay çok naziksin Rafet abi de. yani ben şekeri ara verdim bu arada yemiyorum tatlı. Hande Hanım yok dışarıda. Biliyorum ya. Zaten ben işe tam olarak bugün başlamadım. Yarın başlayacağım. Bugün böyle alışverişle alışverişle geçiyor işte. Dişirket arabası bende kalacakmış. İstersen akşam seni giderken bırakayım. <laughs> Ağlasın var bende araba. Evet. Burcu biraz konuşabilir miyiz? Şu sabahki mevzuyu. Yani afyonun patlamamıştı. O haldeyken kafam ne durumda oluyor biliyorsun. Merhaba. Suna'nın abisi. Şirkette işe başladı. Hande Hanım'ın şoförü olarak. Necat Bey'in haberi var. Artık buralardayım. Ee, neyse, konuşursak iyi olur. Birazdan çıkacağım, arabayla seni evine atarım, o sırada laflarız. Teşekkür ederim Serkan Bey. Rafet'le çıkacaktık zaten biz şimdi. O beni eve bırakacak. Yani bir isteğiniz yoksa çıkabilir miyim? Nasıl istersen. Hı. Klimayı aç demiştim. Açmadın mı? Klimanın tuşu bu değil miydi? Bana mı soruyorsun bunu? Sen bilmiyor musun yani? Yani şimdi bu yeni modellerde her tuş farklı olduğu için. Şu sağda dur. Hemen şimdi mi? Evet. Kapıyı aç. Hayır, kendi kapını değil, arka kapıyı. İnip de mi aç? Hayır, kapının kilidini aç. Telefonumu almaya geldik ya. Efendim bir şey mi dedin? Yok yo size demedim. Çok beklettik mi seni? Yo ben de yeni geldim. Biliyor musun? Ailenle çok ilginç şeyler konuştuk dün. Vallahi ne yalan söyleyeyim çok da merak etmiyorum. Biz baya baya arkadaş olmaya başladık. Yani Nejat hakkında konuşabiliyoruz. Bana Nejat'la arasında hiçbir şey olmadığını anlattı. Hatta beni buna ikna etmeye çalıştı diyebilirim. Yani düşünsene sürekli Nejat'la olan ilişkisini gözümüze gözümüze sokuyordu. Ya şimdi öyle değil ama. Ya yavaş biraz. Bir dakika ya. Aile hiçbir zaman Nejat'la aralarında bir ilişki varmış gibi davranmadı. En başından beri Kayra için geldiğini söylemedi mi? Söyledi. Nejat'la aralarında bir şey yok. Ya ne yapayım bir de şimdi sana bir de yemin mi edeyim yani? Nejat'la aralarında bir, bir şey yok. Hiçbir zaman da olmadı. Merak etme ben de artık eminim bundan. Güzel.